Size Bodrum'un eski halini anneannem anlatacak. Yer.
Benim dedem postluymuş. Çok güzel olur. Evet.
Sen de çok güzel yaparsın.
Evet.
Anneannemin elinden yeseniz.
Evet. Evet. Bir belim vardı. Bu elimin içine giriyordu belim.
O, e, o kadar beyaz, o kadar beyazmış ki tenin e, bir üzüm yediğinde buradan e, üzüm tanesi gözüküyor.
Evet. Evet. Örneğin bir baktık şoför kalkmış kanlar içinde, e, avcı vurmuş ceylanı düştü bağ arasına diye türkü çağırıyor bize. Ondan Zeki Müren'in evine gittik.
Aa ne güzel.
Tam e, e, o evin önüne geldik. O da merdivenlerden indi.
Şimdi çok anlatmak istemiyorsun ama ben biliyorum eskiden burada böyle Bodrum'da gençler kapında.
Evet. Evet. Evet, kapımız kale, Bodrum Kalesi'ni çok severim.
Bodrum neresi? Bodrum Kalesi.
Kışın biz soba yakmayız. Onun için de Bodrum diyorlar zaten. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, peki peki anladık. Bodrum bölümüyle karşınızdayız. Yanımızda Bodrum'un güzeller güzeli kızlarından, eski güzelliği dillere destan, e, canım anneannem Sunar Göktuğ var. Bugün onunla eski Bodrum'u konuşacağız. Kendisi hala Bodrum'da yaşıyor. Aslında bu videoyu bahçede çekecektik ama şu anda dışarıda inanılmaz fazla gürültü var. Gürültüden dolayı ne konuştuğumuz anlaşılmadı. O yüzden içeride çekmeye karar verdik. Eski bir Bodrumlu olan güzelliği gençliğinde Bodrum'da dillere destan olmuş canım anneannem Sunar Göktuğ var. Ee, anneannemle beraber bu videoyu çektiğimiz için öncelikle çok heyecanlıyım. Ee, size Bodrum'un eski halini anneannem anlatacak. Anneanneciğim sen doğma büyüme Bodrumlusun. Sekiz kardeşsiniz.
Evet.
Hepiniz Bodrumlusunuz.
Evet. Bodrumluyuz, evet.
Ee, anne baba falan hepsi Bodrumluydu değil mi?
Evet.
Büyük.
Babam baba eskiden gelme.
Hı hı.
Annem Bodrumlu.
Hı.
Babamın da ayakları çok ağrırmış. Bodrum'a gelince ayak ağrısı kalmamış.
Aa, Bodrum iyi gelmiş ona.
Geçmiş, iyi gelmiş.
Hmm.
Ben Hatice demiş, gitmeyeceğim Babaeski'ye, burada kalacağım demiş.
Hı.
Burada orta kentte kalıyorlar. İşte bizler dünyaya geliyoruz. Ben sekiz çocuğun beşincisiyim.
Beşincisisin. Biraz bize gençliğinden bahsetsene anneanne.
Beşinci kızı.
Bildiğim kadarıyla herkes sana aşıkmış.
Evet, aşıktı.
Gençlik fotoğrafların çok güzel hepsi.
Evet, evet. Bir belim vardı, bu elimin içine giriyordu belim.
Oo, o kadar ince.
O kadar inceydi. Eskiden herkesin çeşmesi yoktu, suyu yoktu. Bir köy çeşmesi vardı. O da bayağı arası var. Oraya gider, oradan su doldurur, eve götürürdük.
Hı.
Ee, sonra oradan gelip giderken işte bütün eş dost, akrabalar, herkes görmüşler beni. Bu demişler Babaskil'in bu kızı sandıkta mı büyümüş, niye görmedik biz bunu demişler. Bütün herkes aşık olmuş. Kapılar kırılmaya başlamış. Her gün birer kişi, her gün birer kişi. İzmir'den başkasına diye e, dünürle kız almaya geliyorlar. Beni görüyorlar. Ondan vazgeçiyorlar, bana dönüyorlar.
Eyvah.
Ondan sonra diyorlar bile ben Suna'yı alacağız. Almışlar beni, götürmüşler İzmir'e. Eşimi ilk defa orada görüyorum. Hiç görmemiştim çünkü, resmini de görmedim. O da beni ilk defa gördü.
O zamanlar biraz öyle miydi anneanne?
Öyleydi.
Genelde değil mi?
Herkes öyleydi.
Görücü usulü evlilikler şeyler.
Evet. Dört çocuğum oldu. Çocuklarımdan çok mutluydum. Onları büyüttüm, evlendirdim hepsini. Ben artık şimdi yaşlandım.
Yok, çok yaşlanmadın.
<laughs> Yaşlandım, ihtiyarladım.
Yine bence çok güzelsin. Bu hani senin gençliğinde sana bir türkü yakmışlar galiba.
Evet.
Sunam türküsü.
Suna, şafak söktü yine sunam uyanmaz diye o türküyü bestelemiş.
Bir de e, bundan seneler önce yine eski bir Bodrumlu, Bodrum'un eski yerlilerinden bir amca, adını unuttum şimdi. Onunla işte konuştuğumuzda o da anneannemden bahsetmişti. Anneannemin gençliğinden.
Evet.
İşte sen çok meşhurmuşsun o zamanlar.
Evet.
Güzelliğin çok meşhurmuş. O da şöyle bir cümle kurmuştu. Çok etkilenmiştik biz dinlediğimizde. E, o kadar beyaz, o kadar beyazmış ki tenin e, bir üzüm yediğinde buradan e, üzüm tanesi gözükürmüş.
Evet. Evet. Öyleymiş.
Öyle bir beyazlığı, öyle bir güzelliği vardı Sunan'ın diye anlatmıştı.
Evet.
Ben şimdi çok anlatmak istemiyorsun ama ben biliyorum eskiden burada böyle Bodrum'da gençler kapında <laughs>
Evet. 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 Kapımızdan kapılardan, pencerelerden kapılar sıkı sıkı kapanırdı. Abilerim vardı. İki tane ızbandık gibi. Abimin kork, abilerimin korkusundan yaklaşamıyorlardı ama gene de çok çektirdiler. on üç yaşında annem benim başıma bir felaket bir şey gelmesin diye ufacık verdiler.
gelmesin diye evlendirdi. İki anneanneciğim o çocukluğunun Bodrum'unu özlüyor musun? Şimdi çünkü çok bozuldu Bodrum.
Özlüyorum tabii, çok özlüyorum.
Eskisi gibi değil.
Çünkü eskiler e, hiç yabancı yoktu, kimse yoktu.
Hı.
Kapılarımız arkasına kadar açık, ne hırsız ne uğursuz hiçbir şey olmazdı.
Hı.
Bağımız vardı, bağımızın için yazlık evimiz vardı.
Hı.
Oraya yazın gelirdik, kışın da köyün içinde evimiz vardı, oraya giderdik. Bir gün e, bir çift geliyor yukarıdan. Gelirken e, bizim de bağımız vardı yukarıda.
Uçtu cip. Bağın içine uçtu. Ters geldi. Biz evin önünden görüyoruz onu. Annem dedi Allah insanlar öldü. Koşun su getirin. Testiyi kaptık. Elimize şeyi aldık. Bardakları aldık. Biz kardeşimle, kız kardeşimle, Perihan'la su vermeye gidiyoruz. Bir baktık şoför kalkmış kanlar içinde. Ee, avcı vurmuş ceylanı düştü bağ arasına diye türkü çağırıyor bize. <laughs> Ay, İnsanlar orada herkes yatıyor yaralı.
Sana mı? Eyvah!
Aa, ve şaşırdık biz şimdi.
Trajikomik bir hikaye.
Testiyi oraya bıraktım, ben deli gibi evime eve döndüm.
Kos bildiğim kadarıyla senin için içinde uhde kalmış bir e, yer.
Evet, evet. Benim dedem Kosluymuş.
Öyle mi? Sen yani Kos'a gitmek istiyordun çok.
O da. Ben de çok istiyorum. Rüyalarıma giriyor ama gidemedim bir türlü.
Orayı görmek istiyorsun.
Görmek istiyorum tabii. Benim büyük kızım Suhal diyor anne pasaport alalım sana gidelim göstereyim ben seni orayı. Kızım gördü iki defa.
Hı hı.
Ben gidemedim diye.
İnşallah gideceğiz ama.
İnşallah.
Bu Bodrum düğünlerinden bahsetmek gerekirse Bodrum düğünleri benim gördüğüm en eğlenceli düğünler.
Ha, tabii.
Çok güzel geçiyor.
Perşembe günü başlar, perşembe günü biterdi. Bir hafta yemek yapılır o evde.
Oo, bir. Hı hı. Hı hı.
Hiç kimse aç kalkmazdı sofradan.
Anneanneciğim, Bodrum'un e, en meşhur yemeklerinden bir tanesi kabak çiçeği dolması herhalde.
Kabak çiçeği, evet, evet.
Evet. Çok zahmetli bir e, yemek aslında.
Evet, çok güzel.
Nasıl yapılıyor?
Bayağı bildiğimiz nasıl yaprak dolmasını yapıyoruz.
Hı hı. Ama bunun için herhalde erken toplanıyormuş değil mi bu şey?
Onun için erken yumulmadan, kapanmadan çiçekler toplanır erkenden.
Hı hı. Kabak çiçeği.
Ayıklanır, onun tırnakları vardır. Tırnaklarını ayıklarsın, sapını ayıklarsın, içine doldurursun, güzelce onu kapatırsın, tencereye sıralarsın.
Hı hı. Hı hı.
Zeytinyağlı olur, çok güzel olur.
Sen de çok güzel yaparsın.
Evet, evet, evet.
Anneannenin elinden yeseniz
Annem çok güzel yapardı.
sen de çok güzel yapıyorsun. Bodrum'un bir de begonvilleri meşhur.
Evet, evet, evet.
Mandalinası.
Mandalinası var. Limonlu mandalina.
Evet, anneannem her kış İstanbul'a bana Bodrum'dan böyle bir koli Bodrum mandalinası bahçelerden yollar.
Evet.
Hı hı.
Zeki Müren'i görmek istiyoruz dediler. Ondan Zeki Müren'in evine gittik.
Aa, ne güzel.
Tam e, e, o evin önüne geldik. O da merdivenlerden indi. E, orkestrası var, onun programı vardı.
Hı hı.
Programına gidecekti. Bir tokalaştık. Ondan sonra dedi ki ben sizi misafir etmek istiyorum. Madem İzmir'den geldiniz beni görmek için diye.
Zeki Müren değil mi?
Zeki Müren.
Ne kadar naifmiş.
Çok kibar bir insandı.
Çok kibarmış gerçekten.
Evet.
Biz dedik yok, sizi gördük ya burada dedik, yeter bize dedik, döndük.
Elini sıktınız değil mi?
Elini sıktık, tokalaştık, yumuşacık elleri var.
Yumuşacık mıydı elleri?
Pamuk gibiydi elleri.
Ne güzel, ne güzel. Zeki Müren'le bir anınız olmuş.
Evet, yani evet, canlı olarak gördüm.
Evet.
Yani çok iyi bir vakit geçirdik.
Eskiden daha güzeldi değil mi şimdiye göre Bodrum?
Tabii daha güzeldi, daha güzeldi.
Bozulmamıştı. Herhalde daha az ev vardı.
Tabii bozulmamıştı. Daha az ev vardı, sayılı kişi, herkes herkesi tanırdı.
Anneanneciğim, Bodrum'da peki şu an en çok sevdiğin yer neresi? Bodrum'un neresi?
Kale, Bodrum Kalesi'ni çok severim.
Bodrum Kalesi'ni seviyorsun. Şimdi yazın anneanneciğim Bodrum çok kalabalık oluyor. Her yerden, özellikle İstanbul'dan çok fazla insan geliyor ve nüfus çok kalabalıklaşıyor.
Evet, evet. İnsan geliyor. Evet.
Ee, ama kışın böyle değil değil mi? Yani Bodrum'un kışı nasıl?
Değil, değil. Sakin.
Daha sakin değil mi?
Çok güzel. Bizim kışın biz soba yakmayız.
Hı hı.
Çok soğuk olmazdı Bodrum.
Hı hı.
Sıcak olur. Onun için de Bodrum diyorlar zaten.
Evet.
Sıcak olduğu için.
Sıcak olduğu için Bodrum.
<laughs>
Hmm, Bodrum'un yani şeyi buradan geliyor ismi.
Evet. Hı hı.
Sıcak olduğu için.
Evet.
Eskiden bir de anneanneciğim istediğiniz yerden denize girebiliyordunuz değil mi? Şu anda siz Bodrum'un yerlileri olarak istediğiniz yerden denize giremiyorsunuz.
Evet, evet. Eskiden tabii gide, girebiliyorduk.
Çünkü oteller
Evet, her tarafı otel oldu.
bürüdü, kapattı. Bu çok acı bir şey.
Kapattı.
Yani sizin bütün e, yani doğma büyüme Bodrumlusun anneanne ama istediğin yerden denize giremiyorsun.
Evet, çok acı. Evet. Evet. Gire, giremiyordu.
Hani bu çok acı bir şey.
Evet.
E, senin akraban var Mustafa abi, Mustafa Ergene.
Heh, akraba. Evet.
O da Bodrum'da düğünlerde çok güzel şarkı söylüyor.
Mustafa. Evet. Evet. Evet.
Bodrum Bülbülü olarak biliniyor hatta Mustafa amca da.
Evet. Evet. Hı hı.
Ee, anneannemin bütün kardeşleri sekiz kardeş olduğu için hepsi Bodrumlu ve Bodrum'da tanımayan yok onları.
Evet. Herkes tanır.
Ee, çok güzel yaşanmışlıklar, eski güzel insanlar, bir sürü hatıralar.
Çok. Evet. Var.
Yani bunlara aslında dakikalar yetmez, programlar yetmez.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün size anneannemle eski Bodrum'dan, yeni Bodrum'dan konuştuk.
Evet.
Bodrum'la ilgili bir program yaptık anneannemle. Anneanneme teşekkür etmek istiyorum benimle beraber Bodrum'u konuştuğu için, anlattığı için.
Ha.
Onu çok seviyorum.
Evet.
Hepiniz için anneannemi öpüyorum.
Evet.
<laughs>
Kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Öpüyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.